Selamlar arkadaşlar, hikayemize devam ediyoruz.
Now that we've been properly
Evet, kontrol edelim.
shot at, might the officer in charge tell us what the hell we're doing here?
Trene atlamayı başardım. Shift tuşuyla atladım. Hızlı koşma tuşuyla.
That submarine base is our final stop.
Biraz daha ileriden ama.
Once we're in, we move to secure the objective.
Bilginiz olsun, ileriden atlanıyor. Şimdi hikayemizin
You want us to secure it, but you won't tell us what it is.
Kingsley's been dancing around that since the get-go.
ilk bölümünü tamamladık.
This ain't just another Easter egg hunt, is it?
Hatta ben restart yaptım.
Yeah, mate, what's the bloody story?
Yeniden başladım.
We don't quite know.
You mean the SO fucking E doesn't quite know?
Yeniden başlayınca <laughs> çok farklı oldu.
You know what?
<laughs> Tek seferde bu kez daha
I'm gonna go call the police.
All we have is a name.
profesyonelim ya ilkine göre.
Phoenix.
<laughs> Oh, so we got no idea what we're up against.
Ya, tuşların yerlerini falan öğrendim işte tamamen.
That's the mission.
Unuttuğum şeyler bunlar tabii eski Call of Duty 2'den.
To find out. SOE says the Krauts are moving something big out of Germany.
Tabii ufak tefek değişiklikler var.
Could be a document stash. The holiest of holies.
Bakalım. İyi akıyor.
We are here to pinch it.
Yani bir sinema modunda tam beklediğim gibi.
If this is so important, why did they not send an army?
They did.
Savaşın aslına sadık kalınmış kıyafetler
The six of us.
Mate, we're not from the same army.
vesaire. Tabii ufak tefek şeyler var.
Hell, we're not even from the same continent.
Bu görevliler falan filan.
Quiet! Get back!
Bunlar biraz... Evet, başlıyoruz.
Why were we chosen for this fucking suicide mission?
Birinci bölümün ikinci kısmındayız arkadaşlar. 1945 Hamburg.
Brass handpicked six specialists to hit the Krauts fast and get away clean.
Komutanlarımız bir şeyler söylüyor. Komutan demeyelim, görev arkadaşlarımız bunlar.
An army can't do that. Too loud. Too slow.
Which is right.
Hatta bir bayan da var burada. Bakın şu karşıdaki.
They won't see us coming. In and out with those papers before they know it.
Esmer olanın arkasındaki.
Do we understand the plan?
Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor.
I shoot Nazis. They die. That's my plan.
Evet.
The entrance is past the rail yard, just across these tracks.
Haydi bakalım başlıyoruz.
Let's get those papers before Jerry's any wiser.
Şuradan bir silah değiştirelim ya. Ha yok.
I'll cover you from this boxcar.
Hızlı koşma shiftle.
Christ! I hate dogs!
Bu tab'ı anlayamadım. Tab ne?
Let's get it done. Take them out.
Koordinatlar falan da çıkıyor da. Oo, bir anda adamların içinde buldum.
They're calling for help!
Şuradan bir el bombası atalım. Kaçalım. Kaç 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 kaç. Aa. Şöyle bize biraz eğilelim. Yardır. Vallahi buraya kadar geldik. Şuradan yine bir... Aa, bitmiş el bombam. O kadar da açık savaşmayalım ya. Şöyle biraz geçelim. Ya şu... Oo, sis bombası mı?
Şu Z tuşu, ha Z tuşu direkt. Bırak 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 bırak, yat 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 yat, dinlen. Aa, durun. Şimdi tekrar kalkıyoruz. Ya ben atlayacağım, şuraya doğru gideceğim. Yardır.
The entrance is dead ahead.
Dogs, almost there. Keep going.
Novak!
Oo. Uf, köpekler saldırıyor. Şu taba bakalım, koordinatlarımıza bakıyoruz sanırım. 46 metre. Ha, okey, anladım. Taba basınca hedefi görüyoruz arkadaşlar. Bakın 35 metre kalmış. Ve silindi. Taba basınca hedef görünüyor. Of. Of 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 of.
Smoke!
God damn it, I can't see!
They're coming up fast! Watch out!
Oo, içinde kaldım adamlar. Oo, köpek saldırdı ya. Evet, çok daldık tabii içlerine. 46 metremiz var hedefe.
Move it!
Everyone inside!
Oo, burada bayağı bir olaylar var.
Smoke!
God damn it, I can't see!
Coming up fast! Watch out!
Lan bitecek zaman mı be? Yes. Lan bitecek zaman değil. Hah. Vallahi hepsini yardık. Bir elim. Aa, kaç kaç. Bir elim M tuşunda her an yakın temas olabilir diye. Bana mı sıkıyorsunuz lan? Ya yana eğilme tuşu olurdu bunda. Low ammo yazdı. O ne? Bitti mi? Yapma be, yapma be. Of, yine mi oradayız ya? Öf.
Move it!
Everyone inside!
Evet, şunu da elimiz olsun yine.
Smoke!
God damn it, I can't see!
They're coming up fast! Watch out!
Şu arkadan biri burada. Neyse bakalım. Çok acele ediyoruz belki de ondan.
Move it! Everyone inside!
Şöyle daha deminki gibi şuradan biraz hafiften yanaşalım.
Smoke!
God damn it, I can't see!
They're coming up fast! Watch out!
Evet, bu kez sağlam gitmemiz lazım. Kaç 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 kaç, evet. Bu hala yaşıyor mu? Bitecek zamanında be.
Let's go, everybody!
Nasıl bir nişan ya?
Door on the left!
The more the merrier!
Look for the command room.
This must be it.
Bizimkiler bu kez yardımcı oldu. Son 14 metre.
Jackson, get the door! Cease fire!
Ay bizimkiler. Her zaman ben önden gidecek halim yok.
We missed a hell of a party.
Ve geldik arkadaşlar.
Looks like they left in a hurry.
Ne diyor? Inspect. F tuşuna basıyoruz.
Phoenix. We must be close. Not for long.
Check Agent.
Krauts are moving their stash onto a sub.
Evet. Of.
See that lot lugging that chest?
Bu bölümde bitti arkadaşlar.
I bet your money to a brick that is what we're after.
So what are we waiting for?
Time to bring the heavy stuff.
Zorlu oldu.
Now we're talking.
Özellikle o köpeklerin olduğu bölüm.
Wait.
Can't go in loud.
Arthur?
Whatever's in those papers is the best kept secret in the Third Reich, and the Krauts kept them here, at the arse end of nowhere.
Şu an planlar yapılıyor.
So what?
It makes no sense. It's like leaving the crown jewels on the front porch.
With hardly anyone watching them.
Ekip arkadaşlarımız.
The entire German army should be guarding this place.
Gerçekten oldukça gerçekçi.
We're not the only ones who don't know what Phoenix is.
Şu görüntü özellikle.
You're saying Nazis are keeping secrets from Nazis?
I'm saying the ones in charge of the secrets are the most dangerous.
Yeah, that's why we brought the guns. To shoot them. Are we done here? Those papers are about to piss off out of Germany.
You three, take the catwalk and make your bloody noise. Buy us time. Webb, Novak, you're with me. We'll take the boat.
Evet. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.
Go.
Sindire sindire gideceğiz. Yavaş yavaş gideceğiz. Bu kapıyı açınca bir sonraki görev başlayacak. Hoşça kalın.